Çocuklar genellikle gece uykuda idrar kaçırmalarının 4 ana nedeni vardır. Birincisi gece aşırı aktif mesane olması, ikincisi gece aşırı idrar üretilmesi, üçüncüsü pelvik taban kas fonksiyon bozukluğu, dördüncüsü de tüm çocuklarda gördüğümüz uyku ağırlığı problemi. Şimdi tabii ki çocuklarda idrar kaçırmada, gece altına kaçırmada doğru bilinen yanlışlara gelecek olursak da aileler genellikle çocukların suçu olduğunu düşünüyorlar. Çocuklarının tembel olduklarını, uykuda ağır uykularının olduklarını, uykudan uyanamadıklarını düşünüyorlar. Fakat aslında öyle olmuyor. Bu tamamen aslında beyin ve mesane arasındaki iletişim probleminden kaynaklanıyor olabilir. O yüzden özellikle çocukları suçlamamamız gerekiyor ve ona göre çocuklara bazı yöntemler yapmamız gerekiyor. Genellikle aileler sıvı kısıtlamasına gidiyorlar. Sanki çocuklar çok su içtiklerinde idrar kaçıracakmış gibi. Bu da herhangi bir sebep değil. O yüzden sıvı kısıtlamasına gidilmemesi gerekiyor. Aksine sıvı içilmedikçe mesane daha çok aktifleşiyor ve idrar kaçırmaları daha sık görüyoruz. Diğer bir sebep olarak da genetik yatkınlık olduğunu düşünüyor genellikle ebeveynler. Yani kendisinde, yani annede babada idrar kaçırma var, yatak ıslatma var. Onların belli bir yaşta geçiyor. 10 yaşında, 11 yaşında, 18 yaşında yatak ıslatma problemi geçiyor. Sanki çocuğunun da o yüzden o yaşlarda idrar kaçırma, gece yatak ıslatma probleminin geçeceğini düşünüyorlar. Aslında herhangi bir şekilde böyle değil. Aksine süreç daha da uzuyor. Yani o yıllarda beklediğimizde maalesef ki olumsuz sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Böbrek yetmezliğine kadar yol açabiliyor tedavi almazsa. Bu nedenle kesinlikle süreyi beklemememiz, yani genetik yatkınlık var, dur geçer diye beklememiz gerekiyor. Ayrıca diğer bir yanılgı da çocukların genellikle kıskançlıktan dolayı ya da ilgi çekmek için idrar kaçırdığını düşünüyorlar. Yine bu da yanlış bir düşünce. Kesinlikle çocuklar ilgi çekmek için kıskançlıktan dolayı idrar kaçırmazlar. Çünkü zaten bu çocuk için asıl kötü bir durumdur. Kendini çocuk daha kötü hisseder, daha suçlu hisseder yatak ıslattığı için, gece özellikle ıslak uyandığı için. Bu nedenle çocuğumuzda aslında suç bulmamamız gerekiyor. Gereken değerlendirme ve tedaviye yönlendirmemiz ve aileyle beraber de tedaviyi şekillendirmemiz gerekiyor.